on altıncı yüzyılda buraya gelenlerin, yabancıların hayranlık duyduğu üç dört tane konu var. Bir, Osmanlı yönetim sistemini beğeniyorlar. Neden beğeniyorlar? Burada diyorlar bir padişah var. Ne derse o oluyor. Bizde kral lafını Paris'in dışına çıkaramaz. İki, profesyonel bir ordu var. Bunlar savaşmak için eğitilmişler. Bizde böyle ordu yok. Paralı askerler var. Üç, burada diyorlar çok iyi bir vergi düzeni var. Vergiyi topluyorlar ve savaşı finanse ediyorlar. Dört, çok iyi diyorlar bir adalet düzeni var. Dediği şu, Papa'nın temsilcisi. Ben diyor bir Hristiyan olarak utanıyorum diyor. Burada diyor mah- mahkemeler diyor üç dört günde bitiyor, bizde diyor yirmi senede bitmiyor diyor. Ve Osmanlı hukuk sistemi üzerine araştırmalar yapıyorlar. Niye davalar çabuk sonuçlanıyor vesaire şeklinde ve Osmanlı adalet sistemi de o dönemde hayran oldukları konulardan birisi. O dönemde Osmanlı'da şu var, kadı bağımsız. Yani yargı bağımsızlığını sizin sağlamanız lazım. Hangi ülkede olursa olsun. Bir somut örnek vardır biliyorsunuz. Fatih Sultan Mehmet'te mimarının yargılanma sahnesi vardır. Hükümdar bile olsa kanun dışı bir hadiseye giremiyor. Kanuna